Ağlama. Ezan okunurken ağlanır mı?
Hayırdır hemşerim? Birine mi baktın?
Elimizden geleni yapacağız. Şu an ekiplerimiz seferber olmuş durumda. Yalnız bu arada size düşen birbirinize destek olmak. Tamam mı Onur Bey?
Tanınmış bir ailesiniz. Çocuğunuz fidye amaçlı kaçırılmış olabilir. O yüzden telefonlarınızı dinlemeye almakta fayda var.
Tabii. Ne gerekirse.
Evet. O zaman şimdilik bu kadar.
Şunu alın. Gerekirse bizi ararsınız.
Teşekkür ederim.
Cevap versene Cavit. Nereden çıktı bu çocuk diyorum sana. Cevap versene bana ya.
Çıktı bir yerden, sorup durma.
Sorarım Cavit. Sorarım tabii ki de. Bana baksana sen. Bana bak bana. Sen bu sabah bu evden kışık odun diye çıkmadın mı ha? Kışık odun almaya diye çıktın. Kucağında çocukla geldin. Cavit cevap ver. Nereden çıktı bu çocuk?
Bir arkadaşın emaneti. Birkaç gün bizde kalacak, sonra gelip alacak.
Bir arkadaşın emaneti. Çaldın değil mi? Ha? Çaldın bu çocuğu değil mi?
Tüh! Allah cezanı versin seni.
Kalk. Kalk, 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 kalk. Nereden bulduysan oraya bırak bu çocuğu.
Yeter lan!
Şşş!
Başlarım tafranızdan. Nereye götüreyim bu çocuğu? Nereye? Götüreyim de anında içeri mi atsınlar? Hapiste mi çürüyeyim?
Ey büyük Allah'ım, nerede o günler, nerede?
Lafını bil de konuş Nursine.
Sen doğru konuş be anamla. Yalan mı? Koca diye aldık ömrümü çürüttün.
Anca gezin, anca gezin.
Vay Osman abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Senin külüstür gene öksürüyor ha.
Ha, dün gece yağmurda çok kalmış da ciğerlerini üşütmüş. E abisi Allah yapısı değil ki kul yapısı sonuçta yani, değil mi? Ha bak oldu. Hoppa. Neyse inelim bari. Lan kapı da teklediyse. <laughs> Çok komik değil mi?
Pislik herif! Lan sen hangi hakla bana vuruyorsun ha? Pislik herif! Pislik herif! Hırsız herif! Geberdi kurda! Pislik hırsız! Pislik hırsız!
Öldürürüm lan seni. Oğlum bir daha buraya gelmeyeceksin, anladın mı lan?
Osman tamam.
Ablamı da boşayacaksın, anladın mı beni?
Tamam Osman.
Anladın mı lan?
Tamam.
Osman! Osman! Helal olsun Osman abi.
Tamam lan, siz de gaza getirmeyin insanı. Hadi dağılın.
Aha.